Bugün 1 Nisan 2023 Cumartesi. Şu an Malatya Yeşilyurt Kaymakamlığı Afet Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Çalışma arkadaşlarımızdan Hilal Hanım var. Hilal Hanım depremde Malatya'daymış. Depremi yaşamış. Ben burada 4-5 farklı vatandaştan dinlediğimde gerçekten bizim televizyonda gördüğümüz gibi değil, yaşayanlar depremin şiddetini gerçekten çok yaşayarak ya da çok farklı, çok şiddetli olduğunu anlatıyorlar. Ben şimdi Hilal Hanım'a, Hilal arkadaşımıza soracağım. Deprem olduğu gün neredeydiniz, neler yaşadınız? Buyurun siz dinliyoruz.
Merhaba öncelikle. Ben depremin olduğu gece zaten kendi evimizdeydik. 4 katlı evimizin 3. katında yaşıyoruz. Yani deprem olduğu sırada zaten hani o vakitte uyuyorduk. Çok şiddetli bir sarsıntıyla uyandık. Zaten uyanır uyanmaz hani ilk yaptığım şey çocuğumun beşiği yan taraftaydı. Ona bir baktım. Sonra bir ayağım düşünün yatakta, bir ayağım yerde. Hiç hareket edemedik. O sallantıyla asla hiç hareket edemedik. Yatağımızdan bile kalkamadık. O kadar şiddetli sallanıyordu ki hani artık eşime şey dedim, durmayacak dedim. Kalk bir yere hani yatalım dedim. Bir yere diz çökmemiz lazım dedim. Bunu konuştuk. Hani orası olmaz, şu tarafta duralım falan, her şeyi konuştuk. Çok bilinçliydik evet ama o korkuyla, o sallantıyla yatağımızdan bile doğrulamadık. Sallantının bitmesini, o şiddetli depremin bitmesini yatağımızda bekledik. Ama o kadar uzun sürdü ki yani asla hareket edemedik. Sadece yatakta bekleyebildik. Biter bitmez zaten hemen aşağıya sadece montlarımızı alıp hemen aşağıya indik. Ya dışarıya çıktığımda zaten mahşer yeri gibiydi. Gökyüzüne baktım, Allah'ım dedim, neden bu kadar hani gökyüzü puslu? Asla bir evin yıkılmış olduğu aklıma gelmedi. Çünkü birçok deprem yaşadım ben, kendi adıma söyleyeyim. Ben Van depreminde Ağrı'daydım, onu yaşadım. Elazığ depremini yaşadık ama hani başımıza bu kadar bir felaket gelmemişti. Sonradan öğrendik ki arka tarafta bir bina o an yıkılmış. O toz bulutu ondan kaynaklıymış. Zaten sonrasında biz hemen kayınvalidemlere gittik. Biz onlar biraz merkeze uzak. Biz oraya sığındık. Bütün gün dışarıdaydık, arabamızda bekledik. Zaten havada çok soğuktu ve artçılar çok şiddetliydi. Yani hiç bitmedi. Artçılar çok fazlaydı. Zaten sonra ikinci depreme kadar böyle bu şekilde arabada bekledik. İkinci deprem olmadan da bir 10 dakika önce falan hani dedik artık bir içeriye girelim, bir ısınalım dedik. Zaten eve girdiğimizde müstakil bir evdi bu arada. Bir 10 dakika içeride durduk ya da durmadık. Sonra yine o kadar şiddetli sallandı ki biz evin içerisinde 10 kişi falandık yani. Zaten müstakil olduğu için hani bir yere tutunmak yerine direkt dışarıya çıkmaya çalıştık açıkçası. Ne kadar yanlış olsa da. Dışarıya çıkmak için 10 kişi sağa sola o kadar savrularak düşe kalka bir şekilde dışarıya çıkabildik. Attık kendimizi dışarıya ve asla ayakkabı falan giyemedik yani. Çoraplarla attık kendimizi o karın üstüne.
Ve ben ikinci depremde dışarıya çıktık. Yani kafamıza yıkılacak hiçbir şey yoktu. Ama ikinci depremden daha çok korktum.
O sesler falan, onları hatırlıyor musunuz?
Size bu kadar ne? Sesler çok fazlaydı.
Çok kötüydü diyorlar sesleri.
Ben o yerin hareketini mesela asla unutamıyorum. O dalgalanmaları mesela, evet çok deprem yaşadık ama o dalgalanması, yerin dalgalanması asla gözümün önünden gitmiyor. O şiddetli sesler kulağımızdan asla gitmiyor. Ben ikinci depremde dışarıdaydım, evet. Hani evin içerisinde bile değildik ama ben ikinci depremden daha çok korktum. Ben değil, hani burada yaşayan bütün insanlar aynı şeyi söylüyor zaten. İkinci deprem çok daha şiddetliydi. Kısa sürdü diğerine göre ama çok daha şiddetliydi. Biz ikinci depremden daha çok korktuk yani burada yaşayan herkes olarak.
Sanki hatırlıyorsa bir çoraptan bahsetmiştin. Uzun süre ıslak kaldı.
Evet, biz asla ayakkabı falan giymedik.
Sizden mi hatırlıyorum? Siz hatırlatır mısınız onları?
Zaten direkt kendimizi bahçeye, karın üstüne, zaten hava karlıydı. Kar yerde kar vardı. Çoraplarla attık kendimizi ve kaç saat o ıslak çoraplarla durduğumuzu hatırlamıyorum. Hani cesaret edip gidip ayakkabılarımızı bile alamadık. Çünkü çok fazla sallandı. Zaten Malatya'da yıkılan evlerin çoğu da hep ikinci depremde yıkıldı. Çok şükür ki ikinci depremde, hani ikinci deprem bu kadar kısa bir süre sonra oldu. Yani eğer bir hafta 10 gün sonra olsaydı can kaybı çok daha fazla olacaktı. Yani biz evet can kaybımız, hani benim canımdan kimseye bir şey olmadı ama binlerce insan öldü. Benim kendi akrabalarımdan 8 kişiyi ben kaybettim. Benim ailem Adıyaman'daydı. Ben onlardan asla haber alamadım. 3 gün boyunca hiç onlarla iletişime geçemedim. Çok şükür onlar deprem anından hemen sonra benimle iletişime geçtiler. Yani biz iyiyiz diyebildiler. Yoksa ben 3 gün onlardan asla haber alamadım.
Bu arada ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Bir cümle vardı. O cümleyi söyleyen Hilal Hanım'dı. Ben bunu paylaşmıştım. Benim yanımda otururken biz çadırda Hilal Hanım'la yan yana ya da ben bütün masaları dolaşıyorum. Kendisi şöyle demişti. Kendisi de söyleyebilir ama ben söyleyeyim. Allah'ım dedi, deprem olacaksa dedi, biz nasıl olsa burada şu an Malatya'da sokaklarda yaşıyoruz. Bizim buraya olsun da başka memleketlere olmasın dedi. Ve ben bundan gerçekten çok etkilenmiştim. Çünkü bu duayı böyle herkes yapamaz. Yani çok anlamlandıramıyorum. Çok farklı, fedakarca bir dua. Ve kendisinin müsaadesiyle de zaten ben paylaşımlarımda bunu söylemiştim.
Evet, gerçekten.
Gerçekten büyük fedakarlık.
Ya o an gerçekten öyle hissederek, ya canı gönülden söylüyorum. Yine zaten bizim evimiz kalmadı, hiçbir düzenimiz kalmadı. Bir daha bu 10 ilden hani hepsi bu durumda mı? Çoğu 4 il zaten çok kötü. Malatya bir daha ne zaman Malatya olur bilmiyorum. Evimiz yok, işlerimiz yok, gitti. Hani şu an bir düzen ne zaman kurarız bilmiyorum. Herkes daha çadır bulamayan insanlar var.
İnşallah artık hepimiz için hakkımızda hayırlısı olsun yani.
Buradan insanlara şunu demek ister misin? Ben buraya gelince bunu hissettim. İnsanların normal hayatı, yani sabah evinden işine gitmek, bir işte çalışmak, akşam eve dönmek, akşam ailesiyle ya da arkadaşlarıyla birileriyle yemek yemek, çorba içmek büyük bir zenginlikmiş değil mi?
Evet. Aynen öyle. Çok büyük bir zenginlikmiş. Evet. Çok büyük bir zenginlikmiş.
Ben de bunu burada daha iyi anladım ve gelenler gerçekten büyük sıkıntılar yaşıyorlar ve anlatıyorlar.
Evet.
Yani tabii bir de ben bunları sizden duymak istedim.
Bir insanın evinin olması, bir düzeninin olması, yemek yapacağı bir mutfağının olması, yemek yiyeceği bir masasının olması gerçekten büyük bir zenginlikmiş. Bunun hepsini hepimiz görmüş olduk, yaşamış olduk. İnşallah bundan sonra bunların kıymetini bilerek hepimiz yaşayalım. Çünkü bir gün bunlar olmayabiliyor. Biz şu an çadırda, küçücük bir çadırda hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Orada uyuyoruz, orada yiyoruz, orada yapıyoruz. Yani bunların hepsi çok büyük bir zenginlik. Biz bir yaşadık, hani yaşamayanlar da yaşadıkları şeyin kıymetini bilsin. Çünkü bir gün Allah kimseye yaşatmasın ama olmayabiliyor.
Ben çok teşekkür ederim anlattıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah bir daha inşallah böyle şeyler bize göstermez.
Amin.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.